Fakat benim anlattığım yani bu konuyu bütün kardeşlerim çok iyi bilmesi lazım. Yani bu dünyada insanların bilmesi gereken çok hayati bir sırdır. Yani bunun bilinmemesi bir insanın insanlığına yakışmaz. Biz maddeyi asıl haliyle hiçbir şekilde göremiyoruz. Bilimsel bir gerçek. Dinsiz de kabul etmek durumunda, dindar da kabul etmek durumunda. Madde dışarıda saydam. Herkesin ittifakla söylediği şey ve simsiyah karanlıktır dışarısı. Dışarıda ışık yok. Renk, ışık ve cismin böyle kitlevi yani saydam olmamasının görüntüsü beyinde oluşuyor. Allah tarafından yaratılıyor. Ve bir kaset gibidir yani teybe konmuş bir kaset gibi. Bu görüntü sürekli akar. Şu anda da görüntü sürekli akıyor. Hiç kesilmiyor. Ölüm anında da bu görüntü, şu ekran, elips ekran birden açılıyor perde. O gün Allah diyor perde açılmıştır. Daha keskin yeni bir görüntü başlıyor o zaman. Daha keskin, daha net. İşte orada Ezrail Aleyhisselam güzel, çok çok güzel bir insan olarak heyet olarak geliyorlar. Canını almaya geldiklerini çok güzel, nezaketli, sevgi dolu bir ifade söylüyorlar. Zaten mümin o anda çok istekli olur. Yani o netlikten, o güzellikten, o ferahlıktan dolayı. Ama ailesi, yani orada gördükleri insanların o boyuttaki gördükleri beden onunla alakası yoktur. İnsanlar zannediyor ki işte ruhunu orada görürler yahut bir şey olur. Hiçbir şey göremezler. Orada adam mesela bağırabilir, çırpınabilir. Onların hiçbiri geçerli değil. Çünkü o yeni başka bir aleme geçmiş oluyor. Yani oradaki bedenle oradaki beden arasında fark çok büyüktür. Arada fark yoktur. O artık üçüncü benden hareket eden bir et kemik yığını kalmış oluyor. Oradaki bedendeki gelişmelerin hiçbir anlamı olmaz. Asıl olan yeni boyuta geçtiği yerdeki konuşmalarıdır.
İnşallah.
Evet. Bu dediğim gerçek. Mesela bak biz herkes şu an televizyonu seyrediyor evinde. Herkes beynin içindeki televizyonu seyrediyor. Dışarıdaki televizyonu kimse seyretmiyor. Dışarıdaki televizyonda ışık yok ki seyretsinler. Renk de yok, ışık da yok. Saydam, koyu, simsiyah karanlık bir cisimdir. Ses de yok. Ses algısını beyin yorumluyor. Dalgayı, yani elektrik dalgalarını beyin ses olarak yorumluyor. Görüntüden oluşan dalgaları da yine beyin görüntü olarak bunu anlatırız değil mi siz? Ben bir ara televizyona kulağım geldi.
Son iman hakikati anlatırken kısaca değil.
Sen anlatıyordun herhalde, evet. Ama o konu çok önemli. Onu biraz daha detaylandırarak anlat. Yani o geçilecek bir konu değil öyle. Çok teknik, kapsamlı anlatın.
İnşallah.
İnşallah. İnşallah. Şimdi ama bunu tam kavrayan da tabii şiddetli heyecan mesela çok özellikle keskin olan, yani dikkati keskin olanlar bir anda madde olmadığını anlar. Yani bir nevi madde olmadığını anlar. Yani beyninde görüntünün oluştuğunu anlar. Bu da onları çok çok heyecanlandırır. Hatta böyle o tip insanlarda görürsünüz ve masaları falan tutmaya kalkar, böyle eşyayı tutar. Yani kaybolmamaya, efendim? Evet. Kaybolacağından korktuğu için tedirgin olur. <laughs> Ona karşı da yani uyarıcı hareketler yapar. Yani o konsantrasyona girmemek için.
Ama işin doğrusu yani ben diğer anlayamayan kardeşlerimi tenzih ederim de bilinç keskinliğinde olur bu. Yani bilinç fluluğunda olmaz. Yani teknik olarak kavrayabilir ancak kişi. Ama bilinç keskinliğinde direkt yaşamaya başlar. Yaşadığı için de çok şiddetli heyecanlanır. Yani yok olacağını zanneder bir anda. Doğru mu? Böyle o şekilde mi? Nasıl oldu? Ama kısa.
Ya çok farklı bir şey hani bir anda bazen çok nadir bir şekilde oluyor ama hani bir anda böyle hani bakıyorsun böyle kendine bir şaşırtma hali falan gibi.
Değil mi? Yani yokmuş gibi böyle bir boşluktaymış gibi değil mi?
Evet, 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 aynen öyle.
Evet, evet, evet. Ben çünkü diğer kişileri de çok gördüm. Arkadaşlarım da anlatıyordum. Hakikaten bir anda madde olmadığını, yani beynindeki görüntüyle muhatap olduğunu ve beynin içinde olduğunu anladığında bambaşka bir boyuta giriyor. Şekle giriyor. Ben de tedirgin etmemek için biraz esprilerine falan geçiştiriyorum öyle şeylerde ki dikkati yoğunlaşmasın diye. Çünkü öyle şeylerde heyecanlanmaması için ben dikkatini dağıtmaya çalışıyorum kişilerin. Bana da ısrar ediyor ki ısrarla çok dikkatli anlat hocam, tam kavrayalım diyorlar. E kardeşim tamam sen rahat edersin ama başkası tedirgin oluyor adam. Yani onun vakti var. Ben İsa Mesih bir gelsin bakın ben size nasıl anlatıyorum. Sen anlatmayı bir görün.
Hocam bazen uykuda da oluyor.
<laughs> Efendim?
Uykuda mesela uyanmış oluyorsun ama hareket edemiyorsun. Bir anda bir titreme geliyor. İçine sanki böyle bir şey girmiş gibi oluyor.
O ölümden dirildiğin için oluyor. Yani ruh o anda bedene girdiğinden oluyor.
Hareketsiz
Düşüyor.
Evet.
kalıyorsun. Bir anda böyle korku sarıyor içine böyle sanki felçli gibi hissediyorsun kendini.
Evet. Evet. O ölümden dirilme anına o rast geliyor. Yani ruh bedeninize yeni giriyor o anda. O yüzden şahısta hakikaten bazen titreme de olur. Bazen de kendini ruh olarak, ruh gibi hisseder, boşluk gibi hissedebilir.
Bir de yatağa düşmüşsün gibi oluyor.
Yani. Evet.
Bir anda böyle lak diye yatağına düşmüşsün gibi.
Evet. Tam o anda uyanıyorsunuz, ondan oluyor. Yani ruh bedene girerken uyanmadan oluyor.
Korku anında uyandığında da oluyor genelde.
Evet. Evet.
Korkarak uyandığında da oluyor. Mesela bir sesle, bir gürültüyle uyandığında oluyor genelde.
Ha onu bilmiyorum. Evet. O ayrı bir şey. O çarpıntı olabilir yani. O heyecanlanabilir. Benim dediğim ayrı. Yani kişinin beden ruh girerken uyanırsa onu hisseder. Yani o biraz tedirgin edebilir. Ama yani hiç kimse tedirgin olmasın. Madde görünümü hiçbir zaman için kalkmaz. İmtihan ortamı olduğu için yani maddenin yani bu sertlik hissi ve o bir hisler kalkmaz. Yani o tamamen kalkacak diye korkuyorlar, <laughs> tedirgin oluyorlar.